Arkadaşlar selam, bugün Brawl Stars'ta kupa kasmada Bea'deyiz. Bugün Bea 400 kupa yapacağız. Daha fazla için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu aralarda çok seri bir video geliyor. Bak bu tufan, hani artık bir şeyleri başarmak istiyorum ve artık YouTube'un beni keşfetmesi için şu oyunun sesini az kısacağım, duyamıyorum. Biliyorsunuz kupa kasma videoları, ulan ben ne anlatıyorum. Arkadaşlar bugün direkt kupa kasacağız. Bea'yi 400 kupa yapacağız. Siz de kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hadi şimdi videomuza geçelim serisinden. Şimdi gençler, öncelikle ne yapıyoruz? Bakın bunlar size taktik olsun. Ben bunu hani taktik bunlar, tamam mı gençler? Gençler kanala abone olan herkese teşekkür ediyorum. Şimdi yapmanız gereken ilk şey, bak bu ip de benim üstüme geliyor, tamam mı? Açtım bunu. Tamam mı? Bir tane daha koyduysam ölecek zaten. Aynen böyle. Gelmeyeceğim baba üstüme. O nani mi? Aynen nani geliyor. Abo. Kanka bu sıkıntı. Bu şu an büyük sıkıntı yapar bize. Şu ya bu büyük sıkıntı yapar dedim ki. Biliyorum başıma geleceğini. Moral bozmak yok abi, devam. Moral bozmak yok, devam. Devam baba. Like'larınızı attıysanız yorumlarda da daha fazla video için şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorum yapmanız çok önemli. Hani YouTube'da büyümek istiyorum. Büyümek için yorumlarınız, like'larınız, abonelikleriniz benim için çok önemli. Evet. <clears throat> Onun için bu aralar çok uzun video serüvenine başladım. Ve siz de bundan nasibinizi alacaksınız diyelim. Gençler şimdi Brawl Stars dedik. Abo kanka sen öldün. Kanka sen öldün. Ben de öldüm. Ya ben bunu nasıl başardım? Oğlum bu şu an biz kupa kasmıyoruz. Kupa kaybetme oldu videonun başlığı. Brawl Stars'a kupa nasıl kaybedilir serimize hoş geldiniz. Bu videonun adı Brawl Stars'a kupa kaybetmek. <laughs> Neyse arkadaşlar, daha fazlası için kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizi seviyorum. Şimdiden hadi devam ediyoruz. Açtık. Gene var karşımızda. Gene sen mi geldin lan? Güzel espri. Bravo. Alkışlayın beni. Açtım. Bastım Q'ye. Gel. Gel. Var mı? Var mı daha gelmek isteyen? Tamam daha gelmeyin de kanka, canım çok az biliyor musun? Kral şöyle basar ortaya atlarım ben şuradaki 3 kutuya talibim. Evet bu 3 kutuya talibim. Bakalım kimde kaldı? Kaldık 5. Güzel. Uzun süre sonra artık kupa alacağız. Bu bizi çok mutlu etti arkadaşlar. Bu bizi aşırı derecede mutlu ederken 4 kişi kaldı. Bravo. Kanka hemen karşımıza bir tane rakip istiyorum. O da hemen karşımda. Yukarıda 2 tane beleşe yük var. Onlara da konarız. Onlara da konarız. Şöyle bir deneyelim. Yukarıda da bir tane Glow muydu lan bu? Yok. O karakter Guts muydu? Kanka gel bakayım sen buraya. Gel gel, öldün sen. Sen öldün. Çok güzel. Sen de gel. Öldün. Biliyorum baba öldüğünü. 8 bit bize sıkıntı yapabilir. Şöyle bir tane koyalım şuraya.
Ah! Hayır biliyorum abi, 8 bit bize sıkıntı yapar. Çok dibimdeydi. Biraz uzakta olsaydı hallederdik de. Sağlık olsun. Artı 8 kupa. Yolumuza devam baba. Hadi bakalım. Ya bazen böyle sustuğumu hissediyorum videonun içinde de. Susuyor muyum acaba? Susmamaya çalışacağım. Bu videolarda susmayacağım hiç. Çünkü edit yok. Yani I, I, A, I, I sesleri falan çıkartmak çok saçma olacağı için. Kanka bak şu karakterden nefret ediyorum. Onu sana hediye edeceğim. Ama sen onu aldığında pişman olacak mısın? Olmadı. Olmadı. Pişman olmadı. Üstümüze basıyorlar. Kanka çok iğrenç karakter. Ne zaman çıktı, nasıl çıktı bilmiyorum ama bu aralar çok sık görüyorum. Hani çok iğrenç bir karakter. Gerçi ben uzun süre sonra biliyorsunuz yeni başladım. Daha bir hafta olmadı. Aslında bir hafta oldu da. Seri şekilde oynamaya başlayınca başlayana... Lan gel buraya. Gel buraya. Gel oğlum buraya. Gel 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 gel. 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 Gel lan gel. Gel. Çok güzel. Orada biri var. Sıkıntı yapabilir. Hemen dördüncü yükümüzü alalım. Güzel. Sen de geldin. Sen de geldin. Gitti. Gitti. Sen de gel. Gel buraya. Kimse bize lan. Lan lan lan. Abi. Abi yine ikinciyiz abi. 375 kupadayız. 400'e ramak kalmış. Abone ve like unutmaz. Esirgemeyen arkadaşlar çok teşekkür ediyorum ve devam ediyoruz baba, devam ediyoruz. Hiç utanma arlanma yok. Bu aralar YouTube'u top yağmuruna tutacağım videolarla. Yani her saat başı video gelecek. Saat başı video gelecek. Hani bu arada bunun sözünü vermiyorum. Saat başı veya 2 saatte bir diyeceğim. Çünkü neden? Hani örnek veriyorum, bu videoyu yetiştiremeyebilirim. Hani önümüzdeki saate. Elimizdeki stok videoda çekmedim ben bu kararı aldığımdan beri. Umarım bu zıplayıp duvarın üstünden gelmez. Dediğim anda geldi. Dediğim anda geldi ve ipliği çekti. Ağzını yüzünü kırdımın ipnesi. Evet, 2 kupa aldık. Devam ediyoruz. 377 kupadayız. Arkadaşlar Bea'nin şu an hani gerçekten sıkıntı ya. Yani bir sevdiğim bir karakter de. Hani 400 kupalara yaklaştık, bilmiyorum iyi mi? Eskiden 400 kupalar yüksek kupalardı. Hani oyun birincisinin 600 kupası vardı benim bu oyun oynadığım zamanlar. Şu an hangi seviyelerde bilmiyorum. Şu an birçok insanı ben 10.000 kupa seviyelerinde gördüğüm çok kez. Bu hangi karakter? Ya abi gel buraya. Oğlum bu oyunda var ya artık kutulardan şey çıkıyor, kostüm çıkıyor. Eskiden bu böyle değildi. Tamam mı? Bu bir. Hayır! Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hayır, değmesin, değmesin, değmesin. Son bir 20 canım kala kayıp ölüyordum. Hayır, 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 istemiyorum. İstemiyorum. Bana bulaşmayın. Bulaşma abi. Bulaşma abi. Bulaşma abi. Tamam gel. Gel. Gel şimdi oynayalım gel. Gel aslan parçası gel. Ya sen benim yükümü alıp beni öldürebileceğini sandın mı lan tatlı şey?
Ağzını yüzünü patlattımın arkadaşı. Bir an küfür edecektim, son anda kendimi tuttum. Küfür etmeyeceğim. Bundan sonra küfür etmiyorum arkadaşlar. Sigarayı da bıraktım, küfürü de bıraktım. Ya abi siz saklanıyorlar. Bir yerlerde saklanıyorlar ve biz hani saklanmayın be. Bak tek yüküm var oğlum, çok yüküm yok. Güzel. Burada bir arkadaş kendini belli etti. Şuna fazla yanaşmamak lazım. Tehlikeli ve öldük. Öldüğümüzü hissettiniz mi? Öldük abi. Ölmeme şansımız sıfır. Şimdi o Edgar üstümüze atlar birazdan. Oo, Edgar yine bir kill aldı. Kanka burada şu an büyük sıkıntı var. Ya ben en iyisi şu Edgar'ı birazcık darlayacağım. Ya zaten Edgar büyük ihtimalle beni öldürecek şu an. Evet, açtım bunu da. Geldim ve beni öldürdü. Öldürdü arkadaşlar, biliyorum. Öldüreceğini biliyordum. Yani o yüzden problem yok. Üçüncü olduk. Dert değil. 7 kupa. 784 kupaya yükselmiş bulunmaktayız. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Haydi devam ediyoruz. Moral bozmak yok abi. Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Sıkıntı tın ne? Sıkıntı tın ne diyoruz ve devam ediyoruz. Babalık. Abi yine o karakterden çok var. O solucan şekilli olandan. Ya şu bir de AFK taklidi yapıyor. Gel. Al onu. Al onu. Al bunu da al. Gel bunu da al. Gel. Hayır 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 hayır. Öldüm. Öldüm. Çok güzel. Çok mutluyum. Bak bu da sıkıntı. Ben bunu da hiç sevmiyorum. Ben bunu da hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum seni. Gel. Gel oynayalım. Gel. Gel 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 gel. Yanaştırmaya çalışıyorum. Bir tık yavaş gibime geliyor bazen. Ya istediğim karakteri alamadım. Hani şunu öldürmek istiyordum. Şu bana sıkıntı yaratır. Duvar arkasından da vuruyor ya. O sıkıntı. Şimdi 6 kişi var önümüzde. Bu maç birinci olup 10 kupayı da alıp artısını da alıp bir an önce 400 kupa olmak istiyoruz. Yukarıda şu arkadaş da sıkıntı. Oyunu ne? Ya abi sen nerede? Ah! Delirdim ya. Harbi çıldırdım, kafayı yedim ya. Bir salına. <clears throat> Neyse, çok moral bozmak yok. Sinir yapmak yok. Çok kolay bir el olacağını düşünüyorum açıkça konuşmak gerekirse. Bakalım şimdi ne yapabileceğiz. Evet. Zümra var. Colt gördüm bir tane. İki tane Colt var. Bir tane Frank var. Bir tane Kar var. Bir de o BM. Abi bir de itinayla önüme çıkıyor. Bak sevmiyorum oğlum senin gibi karakterleri. Gelme lan, git lan. Kanka. Ya senle bok var, gel. Gel bok var, gel. Gel gel gel. Gel Gale gel. Gale gel buraya. Gale neredesin? Nereye gitmiş? Nereye kaçabilirsin ki? Nereye kaçabilirsin ki? Nereye kaçabileceğini düşünüyorsun ki? Ya abi bak, çok aşırı derecede sinir bozucu bir durumdayım şu an. Şu an süper gücüm ikinci mermi, yani daha yüksek vuracağız. Tamam, çok güzel. Alma onu sakın. Ya abi salın lan.
Hayda. Ruh hastası mı nedir ya bunlar? Ya bunlar var ya, insan olmaz. Bunlar insan dışı şeyler ya. Bir bırak, fight atıyoruz. Niye çıkıyorsun oğlum oradan? Kendi aklınla ilgili sorunların, şüphelerin falan mı var? Ya abi sabır ya. Ben var ya şu oyunda kafayı yiyorum bazen ya. Çok çıldırtıyorlar ya. Sağlı sollu. Sağlı sollu. Ya da hatta tek bir tanesini alayım. Çünkü bir tane arkadaş Leon olması lazım. Oradan beni darlıyor birazcık. Darlayacak daha doğrusu. Şurada da biri var. İki kişinin arasında kaldım. Arada kalmamam lazım. Arada kalırsam ne yaparlar? Beni öperler. Kankam. Gel. Oğlum. Böyle bir yere varamayız. Bak kendini de düşürüyorsun oyundan, beni de düşürüyorsun. Tamam mı? Böyle hiçbir yere varamayız. Böyle hiçbir yere varamayız. Böyle hiçbir yere varamayız. Böyle hiçbir yere varamayız. Bu şekilde ne sen bir şey elde edebilirsin ne ben bir şey elde edebilirim. Bakıyor oradan izliyor, mal gibi de duruyor ya. Sal da git de başından, karabasan gibi üstüme çöktü ya adam. Ya abi ben var ya, Minecraft'ın gözünü seveyim baba, ben Minecraft'ta oynarken bu kadar kafayı yemiyorum ya. Baba bu oyun bana kafayı yedirtiyor. Hakikaten bu oyun bana kafayı yedirtiyor. Bu videodan sonra zaten büyük ihtimalle bir daha oynamayız. Oynarız da. Yani bugünlük kapatırız bir defterini. Tamam baba. Şurada 3 yük olalım hızlı bir şekilde. Ya sal bir. Sal bir. Ağzına vuracağım, sal bir. Sal bir. Aklını alacağım diyorum. Sal diyorum, sal. Alacağım o aklını, göreceksin ya. Zaten 2 gramlık aklım var. Aa. Sen de. Gel. Gel. Ne yapacaksın? Ha, ne oldu? İpne. Canımız az gördü, vuruyor oradan ya. Şerefsiz. Nerede abi bunların diğerleri? Neredesiniz abi? Alın abi, gelin abi, verin abi. Çıkın lan ortaya. Gel gel. Gel. Gel üstüne geliyorum. Gel, ultim de var, gel. Gel, benim de ultim var. Sadece senin ultin yok. Gel. Kanka şuradaki 8 yükü var ve sıkıntılı bir arkadaşa benziyor. Bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum. Gelme. Gelme diyorum. Gelme. Oğlum tehlikeliyim. Gel. Gel sen gel gel. Gel. Gel ağzını burnunu tekmelediğimin oğlu gel. Gel. Gel gel. Gel nereye gidiyorsun gel. Gel. Gel gel gel. Oğlum kaç tane vuruyorsun lan? Gel lan. Niye kaçıyorsun? Bas baba Q'ya. Kaçıyor arkadaşlar. Kaçıyor. Kaçma oğlum, gelsene şuraya. Gel. Oğlum bak. Hayda. Oğlum öleceksin zaten lan. Ben ölmezse şey öleceğim. Yürü git. Gel oğlum gel lan. Başması. Lan biz bizeyiz. Gel oğlum, bir şey olmaz. Gel oğlum gel. Hayda. Hayda.
Gel. Ya oğlum nereye gideceksin? Ya oğlum bunun bir sonu yok. Bak bunun bir sonu yok. Yemin ediyorum yok. Oğlum bunun bir sonu yok. Gel lan şuraya. Amacın ne? Ne olsun istiyorsun? Ha, ne olsun istiyorsun anlamıyorum ki. Ya oğlum. Oğlum duvarların arkasına kaçarak neyi bak bu şekilde bir şey neyi başaracaksın? Neyi başaracaksın? Lan neyi başaracaksın? Ya arkadaşım sabır ya. Lan gel. Ya bu kadar oğlum, öleceksin zaten. Ya senin bu oyunu kazanman imkan yok ya. Gebereceksin zaten. Niye? Neyi zorluyorsun? Ne olsun istiyorsun anlamıyorum ki. Ya zaten ölecek, bir de üstüne üstlük beni kanser etti ya. Ya ruh hastası amına koyayım ya. Etmeyeceğim diye diye var ya beni yemin ediyorum var ya çıldırttı ya. Girmiş duvarın arkasında bekliyor, sabahtan beri çıkmıyor. Çıksana oğlum. Çık da bir şey olacağından değil, çık çık. Niye oradasın, ne işin var anlamıyorum. Sanki kazanabilecek ya. Kazanabilecek olsa eyvallah bak. Arada 8 yük var. Bir tane vuramazsam ikinciyle net öldüreceğim. Gel. Oğlum şu var ya, aksesuar olmasaydı beni parçalamıştı. Hakikaten aksesuar olmayaydı parçalamıştı. Search. Search. Gel. Gel oynayalım gel. Tamam oynamayalım, vazgeçtim. Kanka bak sen çok şey yapıyorsun. Hile yapıyorsun. Oynamak istemiyorum. Zorlama oynayacağım ya. Ayda. Çok güzelim lan. Baba bayağı iyi koştu ha o diğeri de. Abo kanka. Şöyle bir darlayalım. Gelmemesi için şöyle bir şey açayım kendime. Bu bir güvenlik kalkanı gibi düşünün. Gel. Ya abi çok sert vurdu ya. Neyse. Hedefimize ulaştık arkadaşlar. Daha fazlası için videoya abone olup kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. 406 kupa olduk. Görüşmek üzere.